Müşterisini tıraş ederken hayatının felaketini yaşadı. Sadece fön değil, saniyeler içinde dükkan bile alevler içinde kaldı. Görüntüler Pakistan'da kayda geçti. Her şey müşterisini tıraş eden berberin eline fön makinesini almasıyla başladı. Müşterisinin saçlarına şekil vermek isteyen berber fön makinesini kullanırken makine bir anda alev aldı. Fakat çıkan alevler bütün bir dükkanın içerisini kapladı. Görüntüler sosyal medyayı adeta salladı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Çünkü makineden o kadar alev çıkmayacağı aktarıldı. Soruşturma kapsamında iki iddia ortaya atıldı. Dükkanda ya gaz kaçağı vardı ya da makineden çıkan kıvılcımlar yanıcı bir losyonu tutuşturdu.